Adamdır sence, sizce?
Fedakar bir adam.
Fedakar, fedakar mıdır? Yani cefakar mıdır?
Dertli böyle.
Efendim?
Dertli geldi bana.
Efendim?
Dertli bir adam.
Dertli bir adam geldi. Evet, daha derin yanıt ver.
Şeyleri feda ederken acı çeken aslında böyle.
Acı çeken bir adam falan. En yakın siz oturuyorsunuz. İsim?
Meryem Betül.
Meryem Betül nedir?
İyi bir insan.
Cefakar mıdır?
Öyle diyelim.
Cefakar mıdır? Şimdi işin cefakar bir adam mısın?
Kendisine soralım.
Yeterince.
Yeterince. Şimdi cefakar sözcüğünün kelime anlamı eziyet eden demektir. Eziyet çeken değildir. Yani çile nasıl bir adamdır sence, sizce?
Fedakar bir adam.
Fedakar, fedakar mıdır? Yani cefakar mıdır?
Dertli böyle.
Efendim?
Dertli geldi bana.
Efendim?
Dertli bir adam.
Dertli bir adam geldi. Evet, daha derin yanıt ver.
Şeyleri feda ederken acı çeken aslında böyle.
Acı çeken bir adam falan. En yakın siz oturuyorsunuz. İsim?
Meryem Betül.
Meryem Betül nedir?
İyi bir insan.
Cefakar mıdır?
Öyle diyelim.
Cefakar mıdır? Şimdi işin cefakar bir adam mısın?
Kendisine soralım.
Yeterince.
Yeterince. Şimdi cefakar sözcüğünün kelime anlamı eziyet eden demektir. Eziyet çeken.